Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Burnaby'de kalmış olduğumuz evdeyiz. Ee, aşağı yukarı bugün sekizinci günümüz. Ee, eşim dışarıya bir iş görüşmesine gitti ve resmi bazı işler var. Onları halledecek. Ee, ben ise şu an saat bir civarı. Ee, evdeki malzemelerle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şöyle görüyorsunuz. Ee, biraz farklı soslar denedim. Büyük e, biberleri büyük büyük kestim. Ee, böyle olmasını istedim çünkü çocuklar e, biberleri seçiyorlar. En azından böyle seçmek birazcık daha kolay olacak. Ee, hemen yan tarafta biraz soğan, biraz sarımsak ayırdım. Bu da yapmış olduğum pilavın nişastası. Bunu da işte bayanlar genelde ciltleri için kullanıyorlar. Bu şekilde e, ziyan etmemeye çalışıyoruz. Onun dışında klasik bir e, pilav yaptım. E, şu an çekiyor. E, bir salata yaptım masada. Evet, bugünkü videomuz şimdilik bu kadar. İlerleyen günlerde Kanada ve Kanada'ya dair çok farklı geliş serüvenimiz ve kendimiz hakkında daha detaylı bilgiler veriyor olacağım. Ee, siz takipçilerimiz lütfen bizi izlemeye devam edin. Bu kanalı açmaktaki veya bu kanala bu tarz videolar koymaktaki amacımız e, tamamen kendi deneyimlerimizi, kendi tecrübelerimizi bizim gibi çocuklu veya çocuk yapmak üzere olan e, evli çiftler için e, ufak da olsa bilgi niteliğinde e, paylaşmak istiyoruz. E, umarım beğenirsiniz. Eğlenceli videolar çekip e, devamında sizlere sunmayı e, düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.